Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir uygulamayı konuşacağız. Bu uygulama ne işinize yarayacak? Mesela telefonunuzu, tabletinizi falan çocuğunuza veriyorsunuz ama verdiğiniz zaman diyorsunuz ki ya bazı uygulamaları engellesem, nereye girdiğini bilsem falan, böyle şeyleri kontrol etmek istiyorsunuz. Bu uygulama tam olarak bu işe yarıyor. Zaten ismi de Kids Place. Bunu kullanıyorsunuz. Siz bazı uygulamalara izin veriyorsunuz telefonunuzda yüklü olan. Mesela browser kullanacak. Kendi browser var. Yani web tarayıcısı var. Onu kullanıyor. İşte bazı filmleri falan izlemesini istiyorsunuz ama bazılarını izlemek istemiyorsunuz. Yani izletmek istemiyorsunuz. Onlar için kendi medya player'ı var. Onu yüklüyorsunuz. Oradan engelleme yapabiliyorsunuz. İşte ana sayfaya dönsün istemiyorsunuz. Bu tarz şeyleri bu uygulamadan ayarlayabiliyorsunuz. Bu uygulamayı isterseniz Android Market'ten kurabilirsiniz. Zaten göstereceğim. Uygulamayı isterseniz de Android paket dosyası olarak, yani A P K dosyası olarak da yükleyebilirsiniz. Bu da nerelerde işinize yarar? Mesela internete bağlı olmayan bir cihazınız vardır. Ya da Android T V kutusu gibi bir cihazınız vardır. Orada bulamıyorsunuzdur. T V O S marketini kullanıyordur filan. Oralarda A P K dosyası olarak da kurabilirsiniz. Ben önce markette göstereceğim. Sonra da A P K dosyası üzerinden yükleyerek devam edeceğiz. Öncelikle markete girelim. Uygulamamızın ismini yazalım. Buraya Kids Place diye yazıyoruz. Zaten uygulama çıkacaktır direkt karşınıza. Ebeveyn kontrolü olarak da sonunda yazıyor. Belki ilerleyen zamanlarda değişir. Buradan yükle diyerek yükleme işleminizi yapabiliyorsunuz. Kidoware diye bir geliştiricisi var. Oradan da tanırsınız. Şimdi biz A P K dosyasına gidelim. Oradan devam edelim. İndirme klasörümüzdeydi. Oraya giriyorum. Sizde de büyük ihtimal orada olacaktır. Tabii ki indirdiğiniz zaman. Buradan yükleme işlemimizi yapıyoruz. Yükleme tamamlandıktan sonra bazı adımlar var. Orada seçimler yapmamız gerekiyor. Açıldı. Mesela bunu kim kullanacak diyor. Ebeveynler mi? Çocuk mu? Bunu soruyor. Yalnızca çocuk diyelim. Yaşını soruyor. İsterseniz buna cevap vermeyebilirsiniz. İstatistik tutmak için soruyor bunu. dört sekiz yaş diyelim mesela. Örnek giriyorum. Burada isterseniz arkadaşlar account girebiliyorsunuz. Yani hesap giriyorsunuz. O da ne işinize yarıyor? Aynı ayarları başka bir cihazda da taşımanıza yarıyor. Ya da şifreyi falan unuttunuz. Onları böyle sıfırlamanıza yarıyor. Biz bu adımı şimdilik atlayalım. İleride e-posta gireceğiz. Mesela şu adımda. Bir şifre soruyor bize. Biz şöyle kolay bir şey yazalım. bir iki üç dört yazalım. Siz tabii ki daha zor bir şey yazın. Bu pini kurtarmak için de bir e-posta istiyor bizden. Aslında hesap girseydik onu kullanıyordu ama girmediğimiz için bir e-posta istiyor. Sonra bize onay mail de atıyor tabii ki. Ben buraya benim Gmail'imi gireyim. Bunu onaylayalım. Pini onayla diyelim. İsterseniz bültenleri alma şeklinde de ayarlayabilirsiniz burada. Bazı izinler talep ediyor. Bu da nedir? Mesela bazı uygulamalara izin veriyorsunuz dedim ya. Atıyorum mesela X bir uygulamaya izin vereceksiniz. Telefonunuzda yüklü bu. Y uygulamaya vermeyeceksiniz. İzin verdiğiniz uygulamalar çocuklar için ne kadar güvenli onların istatistiğini tutuyor. Onların araştırmasını falan yapıyor. İster verirsiniz ister vermezsiniz. Ben şimdi ikisine de izni vereceğim. Bu şekilde izinlerimizi veriyoruz. Geri gidiyoruz. Diğerine de izni verelim. Bu da size uyarıları verebiliyor arkadaşlar bu izni verdiğiniz sayede. Sistem uyarı penceresini açabiliyor. Uygulamaları kur diyelim. Uygulamalara izin verelim. Ben öylesine uygulamalara izin vereceğim. Yani sıradan böyle hani çok çocukla alakası olmayan şeyler olacak ama siz tabii ki çocuğunuza göre uygulamalara izin verirsiniz. Buradan izin verilen klasörler falan var. Onları da ayarlayabiliyorsunuz. Mesela buradan rastgele bir tanesini seçelim. Birkaç tanesini. Zaten size böyle Türkçe bildirimler de gösteriyor. Onları biz şimdilik geçelim. Onlarla işimiz yok. Siz bunları kendiniz kullanırken bakarsınız. Şu uygulamayı seçelim.
Bir de şu uygulamayı seçelim. Bunlara izin ver diyelim. Bakın uygulamanın penceresi açıldı ve sadece bu iki uygulama var. Çocuğunuz atıyorum home tuşuna basılı tuttu ve geri gitmek istedi. Bakın cihaz kilitli olduğu için gidemeyecek. Siz ancak pini girerek buradan çıkabilirsiniz. Burada size uyarı veriyor ana sayfa penceresini kilitleme konusunda filan. Mesela browser yükleyeceksiniz. Aşağıda sağ altta browser var. Ona basın. Diyor ki ücretsiz olarak güvenli browser'ı yükle. Burada tabii ki yetişkinlere özel sitelere falan girme engelli. Bir de şunu söyleyeyim. H T T P S desteği yoksa sitenin o zaman onu da engelliyor. Çünkü güvensiz olarak görüyor onu. Şifremizi girelim. Yükleme işlemini yapalım. Marketten kendi yükleme işlemini yapıyor. İsterseniz bu marketi de kilitleyebiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Zaten şifreye girmediğiniz zaman bu yükleme işlemini de yapmıyor. Yani bunu ancak yetişkinler yükleyebilir. Şimdi geri gelelim. Şimdi browser'ımız geldi. Bunun ayarlarını yapalım. Burada ne gibi ayarlar var arkadaşlar? Ondan bahsedeyim. Burada bir ücretli ekran var. Sizden bir account girmenizi istiyor. Bu da neden istiyor? Çünkü çocuğunuzun girdiği siteleri falan takip etmeniz açısından. Biz bir Gmail account'u girelim buna. Zaten aynı maille devam edelim. Şimdi burada karşınıza bir ekran geldi. İsterseniz yıllık, isterseniz aylık olarak abone olabilirsiniz. Bunlar sayesinde reklam çıkmayacak. İsterseniz de ücretsiz olarak devam edebilirsiniz. Tüm özellikleri on dört gün kullanıyorsunuz. on dört, on dört günün sonunda reklam çıkmaya başlıyor. Reklamlar da çocuklara uygun reklamlar oluyor. İşte çocuk oyunları falan gibi şeyler oluyor. Biz bunun ücretsizine devam edelim. Diğer tarayıcıları tabii ki engelliyor. Biz şimdi ana sayfaya gidelim. Buradan bastığımız zaman üstte bir arama penceresi çıkıyor. Bu arama penceresine de istediğiniz web sitesine giriyorsunuz. Yani çocuklara uygun olacak tabii ki, ya da çocuklar girdiği zaman onlara girebiliyor. Kara listeye alabiliyorsunuz bazı siteleri. Bazı siteleri işte beyaz listeye alıyorsunuz. Mesela X bir siteyi aldınız. O beyaz listede oluyor. Çocuklar sadece ona giriyor filan. Bu şekilde ayarlamalar yapabiliyorsunuz. Şimdi browser'dan sonra devam edelim isterseniz. Tam ekran olarak seçebilirsiniz uygulamayı ya da ayarlara girin. Şifreyi yazalım buraya. Media Player yükleyelim. Videoları yönet diyelim. Burada Media Player kendi uygulaması arkadaşlar. Bunu da yüklüyoruz. Media Player yükleniyor. Orada zaten ayarlama seçenekleri direkt ekranınıza gelecek. İsterseniz video dosyalarını oradan oynatabilirsiniz. Ya da YouTube'un bazı yerlerine izin verebilirsiniz. O şekilde ayarlar var. Biz uygulamaları yönete bakalım. Buraya girdiğiniz zaman da ilk başta hani ilk açtığımız zaman bize sormuştu ya uygulamalara izin ver şeklinde. Oradan bazı atladığımız uygulamalar olabilir. Onlara izin verebiliriz ya da bazı uygulamaları çıkartmak isteyebiliriz. O şekilde ayarlamalar yapabiliyorsunuz buradan da. Bunların yanında başka ayarlar da var tabii ki. Nedir bunlar? Mesela zamanlayıcı var. Belli zaman aralıkları falan koyabilirsiniz çocuğunuz için. Bunun yanında ebeveyn kontrolleri var. Ona girdiğiniz zaman atıyorum uçak modunu alırsınız. İnternete bağlanamaz. Ya da ne yapabilirsiniz? Bildirim panelini kilitleyebilirsiniz. Bildirimleri göremez. Mağazayı engelleyebilirsiniz. Telefon çağrılarını kapatıp açabilirsiniz. Bu tarz böyle gelişmiş ayar seçenekleri var. Türkçe olduğu için hepsinden tek tek bahsetmiyorum. Yani videoyu çok uzatmıyorum. Siz bunlara göz atarsınız. İstediklerinizi açarsınız. İstediklerinizi kaparsınız. Söylediğim gibi arayüz Türkçe olduğu için çok fazla zorlanacağınızı düşünmüyorum. Telefon olur, tablet olur, Android T V kutusu olur falan buralarda kullanabilirsiniz. Mesela T V kutusunda niye kullanırsın? Emülatör oyunlarını oynasın istiyorsunuz ya da bazı oyunlar oynasın, başka bir şey oynamasını istiyorsunuz ya da başka bir şey girmesin istiyorsunuz. Orada böyle uygulamaları seçersiniz, sadece onları kullanır. Böyle bir güvenlik önlemi almış olursunuz.
Aslında şöyle bir yeteneği de var mesela, şöyle bir özelliği de var diyeyim. Alır çocuğunuz bunu mesela kırmaya çalışır. Yani uygulamadan çıkmaya falan çalışır. Orada da bir nevi yeteneklerini geliştirmiş olur. Biz de eskiden böyle şeylerden hani nasıl açık yakalarız falan diye uğraşarak bu işlere başladık. Çocuğunuz da belki böyle şeylerle kendisini geliştirme şansı bulur. Bu tarz şeyleri de ufak tefek avantajlar olarak sayabilirsiniz. Şimdilik benim anlatacağım her şey bu kadardı arkadaşlar. Uygulama zaten basit. Yükleyip kolaylıkla kullanabilirsiniz. Bazı şeyler ücretli, bazı şeyler ücretsiz. Ama ücretsiz kullanımda da sizin işinizi görecektir. Çok fazla bir rahatsızlık hissedeceğinizi zannetmiyorum. Videoları beğenip kanala abone olursanız da çok memnun olurum. Eğer maddi durumunuz yerindeyse de katıldan destek olabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.